O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese iyi haftalar arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Tekrar Didim'deyiz. Çekimlere bu hafta buradan devam edeceğiz. Şu an size çok güzel bir üç yüz otuz beş metrekare arsa içinde yüzde yirmi imarlı, burayı iyi not alın, yüzde on beş değil yüzde yirmi imarlı altı artı bir iki yüz yetmiş beş metrekare neti var. üç yüz otuz metrekarede brütü var arkadaşlar. Kullanma alanımız o kadar büyük. Ev gerçekten çok hoş. Ebeveyn banyolu yatak odaları, işte havuzu, otoparkı, güvenlik sistemleri, kameraları, her şeyi mevcut. Denize bizim buradan bulunduğum yer denize en yakın arkadaşlar İmbat tatil köyü. Orası iki kilometre. Altınkuma'da hemen oradan yol yapılmış artık. Altınkuma'da iniş arkadaşlar. beş buçuk altı kilometre bir mesafedeyiz. Şöyle size bir önce bir dış cepheyi göstereyim. Bu bulunduğum bölge, e, mikrofonum daha gelmedi. Biraz rüzgar maalesef duyacaksınız. Şey, oo, güzel esiyor buralar ya. Evet. Şuraya bir saklanayım. Bura havuz alanımız. Bu otopark girişimizin olduğu yer. Burada bir yeterli büyüklükte bir havuzumuz var. Hemen burada ayrıyeten tekrar bir girişimiz var arkadaşlar. Ana giriş kapımız da burada. Buyurun içeriye. Ev çok güzel, büyük, geniş, bol bol detaylı anlatacağım şimdi size. Ana giriş kapımız burada. Çelik kapımız da gerçekten çok şık. Dışarısı taş dekor kaplamalı. Buyurun. Ev akıllı sistem gene. Girişte şöyle bir çok güzel salon alanımız, led lambalarımız, her şeyimiz mevcut. Gömme ayrı mutfak dizayn edilmiş. Tamamıyla böyle iç içe değil arkadaşlar. Burada çok güzel, büyük, geniş bir mutfak alanımız var. Fazlasıyla yeterli dolaplarımız mevcut. Hemen buradan havuz başına, öndeki teras balkonlara çıkış alanlarımız var. Aşağıda arkadaşlar bir tane W C'miz var. Ve hemen burada gene yaşlı ebeveynlerimiz için bir yatak odası, ebeveyn banyolu oda.
Tam teşekküllü akıllı sisteme geçmek istiyorum derseniz akıllı sistem, bilgisayar ve televizyon bağlantıları yönetim odası bu odadan. Elektrikli panjurlarımız kumandalı standart. Şuraya saklanmış. Sobeleyelim onu. Hemen burada ebeveyn banyomuzun görüntüsünü size çekiyorum. Kusura bakmayın, dün çok güzel bir evin çekiminde maalesef fiyatı yanlış telaffuz etmişim. Herkesten özür diliyorum. Ev gerçekten mükemmel ötesi bir evdi. Yani dört, dört beş yüz elli olması lazımmış. Ben gitmişim üç buçuk milyon demişim. Ev sahibimiz hala yoğun bakımda. Benim yüzümden adamcağız kalp krizi geçirmiş. Evet. Buradan yukarıya çıkalım. Granit böyle mermer merdivenler düşünülmüş. Çok geniş, çok ferah. Ya ben korona oldum ya arkadaşlar. Allah kimseye yaşatmasın. Yani bilmiyorum, koronadan sonra ben de böyle bir ufak böyle bir hafıza kaybı yaşıyorum. Özellikle yoğun günlerde çok fazla böyle bir şeyle uğraştığım anda bir öncekileri unutuyorum. Evet. Devasa bir yatak odası. Salon büyüklüğünde bildiğiniz top oynayın. Burası nereden baksanız bir yirmi metrekare var arkadaşlar. Çok güzel bir salon. Burada bir Fransız sürgülü balkon var. Hemen burada da güzel bir balkonumuz var. Size daha böyle hesaplı yerlerde göstereceğim. Şimdi e, alınıp kızmayın. Herkesin bütçesine saygımız var. İşte üç artı bir. Ondan sonra üç yüz metrekare arsaların içinde güzel villalar da var burada. Onları da göstereceğim. Hep böyle üç beş milyonluk villalar değil. Vallahi alan oluyor arkadaşlar. Dün bir tanesi çekim yapacaktık. İşte gelememiştik. Bugün gelelim dedik. Dün kaparası alınmış. Evin fiyatı da dört milyon lira. Tak diye satmışlar.
Vallahi hiçbir tane, yani en aşağıdaki işte o salonun oradaki yatak odasının olduğu yer. O ebeveyn banyolu yatak odası böyle biraz ufak ki bana göre ufak değil. Ufak. Yani ister orayı ofis yapın, ister yaşlı ebeveynlerimize yatak odası yapın, kendinize yapın, yukarılara çıkmak istemiyorum diyorsanız. Şuradan size bir göstereyim arkadaşlar. Bakın şu yol böyle devam ediyor. Hemen şuradaki İmbat Tatil Köyü. Mesut Tatil Köyü diyorlar. Oraya gidiyor. O yolda tekrardan devamen sahil şeridinde Altınkum'a kadar iniyorsunuz arkadaşlar. Yani ee, böyle şehir dışındaymış gibi görünüyor ama öyle değil. Evet. Bu adamızı da gezdik. Şu tavanlar falan mükemmel ya. Gerçekten çok güzel işçilik var. Ellerine sağlık. Burada da böyle her yerde harika banyolar var. Evet, Cimbomluyuz. Bugün Galatasaray'ın da maçı var. Bol şanslar. Hemen burada bir ebeveyn banyolu daha yatak odamız var. Kocaman böyle bir buranın da bir balkonu var arkadaşlar. Her yerde çok güzel villalar. Bu arada yandaki evde bu evin aynısı, ikizi. Orası da satılık arkadaşlar. O da birebir aynı. Çekimini yapmamıza gerek yok. Burada diğer ebeveyn. Ebeveyn banyolarımızda işte hepsi aynı. Dizayn, dekor, fayanslar, işte Hilton lavabolar. Hepsi aynı olduğu için sanki hep aynı yeri çekiyormuşum gibime geliyor. Halbuki değil. Siz de yanılmayın. Burada bir, iki, üç tane yatak odası çektik. İkisi ebeveyn banyolu. Burada bir banyo var ayrıyetten. Aşağıda bir yatak odamız daha vardı. dört oldu. Burada şimdi en büyük yatak odamıza geliyoruz arkadaşlar. Ama önce şöyle bir şuranın tavanını falan da bir göstereyim. Burada kocaman bir banyo var. Mal sahibim dedi ki Erkancığım buraya vallahi yatak atın ya. Duşakabin koymayın. Şuraya bir yatak koyun. Burada yatsın birisi. Şurada sistem hazır bakın. Elektrik sistemi çekili. Burada hidrofor da var. Çoğu kişi de hani buraya jacuzzi koyacağız diyor. O mas fiyata dahil. Ama istemezlerse jacuzzi koymayız, duşakabin koyarız. Orayı iptal ederiz diyorlar. O size bağlı bir şey. Bilginiz olsun. Siz evet derseniz jacuzzi koyacağız. Çok güzel. Renkler mükemmel.
Yerler de öyle. Burası giyinme odalı yatak odamız. Burada kocaman bir yatak odası gerçekten. Allah var, müteahhitlerimiz gerçekten, mimarlarımız hakkını veriyor her yerin. Burada da kocaman güzel böyle bir teras alanımız var. İskanları alınmış, kat mülkiyetine geçilmiş. Hiçbir sıkıntı, problem, o bu yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alacaksınız, hop taşınacaksınız, bitti. Mangala da beni çağıracaksınız. Erkan etleri al gel, biz mangalı yaktık deyin. Ben alır gelirim. Burası giyinme odamız arkadaşlar. Şöyle. Burada böyle güzel bir alan var, giyinme odası. Şurada da böyle bir depo gibi bir şey var. Artık ne olarak kullanırsınız bilmiyorum. Evimizin fiyatına gelince. Evet, evimizin fiyatı arkadaşlar üç milyon iki yüz bin T L. Yandaki evde bunun aynısı birebir, hiçbir fark yok. Otoparklı, havuzlu, bahçeli üç yüz otuz beş metrekare arsası var. En yakın sahil iki kilometre, Altınkum dört dört buçuk kilometre mesafede. Merkezde gene iki buçuk üç kilometre mesafede arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı olsun diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yeni çekimlerimizi de takip etmem, takip edebilmeniz için de lütfen bildirim butonlarını da açmayı unutmayın. Didim Efeler'den kucak dolusu selamlar, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. İyi günler diliyorum.